Stereotip, belirli bir kategori veya bir grup insan hakkındaki herkesçe bilinen bir yargıdır. Bu onların kişiliği, tercihleri, görünüşü veya yetenekleriyle ilgilidir. Örneğin, Fransızlar modaya uygun giyinir. Kibirli ve romantiklerdir ve hijyen konusunda çok kötüler. Almanlar dakik, çalışkan, açık sözlüdür ve mizah anlayışları yoktur. Amerikalılar iyimser, çok yüksek sesle konuşan, materyalist ve kültür farkındalığından yoksundur. Ve Japonlar utangaçtır, disiplinlidir, alkol alamazlar ve sevimli olan her şeyi de severler. Doğru olsun ya da olmasın stereotipler zihnimizin bilgiyi kategorize etmesine ve tahminlerde bulunmasına yardımcı olur. Böylece düşünmeden hızlı bir şekilde hareket edebiliriz. Fransızlar, Almanlar, Amerikalılar ve Japonlar hakkında sunduğumuz klişelerden herhangi birine katılsanız da katılmasanız da iki tür stereotip yargınızı gölgelemiş olabilir. Açık stereotipler farkında olduğunuz önyargılardır. Örneğin Fransızların kibirli olduğu klişesini duymuş olabilirsiniz. Bu öz farkındalıkla donanmış olarak her bir Fransız bireyle görünüşte tarafsız bir bakış açısıyla etkileşime girmeye çalışırsınız. Ancak başka bir tür klişe nedeniyle yine de yargılayıcı olabilirsiniz. Örtük stereotipler bilinçaltınızdan düşüncelerinize yön verenlerdir. Siz hatırlayamayacak kadar küçükken ebeveynlerinizin size anlatmış olabileceği insanlar hakkındaki hikayeler mesela. Siz farkında bile olmadan sizi yargılayan çağrışımlar. Ve bu büyük bir sorundur. Stereotiplerin hedefi olan bir grubun parçasıysak eğer bunlar bir tehdit haline gelebilir. Stereotip tehdidi, insanlar başkalarının kendi gruplarına yönelik olumsuz klişelerinin farkında olduklarında ve bunu doğrulamaktan korktuklarında ortaya çıkar. Sonuç olarak performansları da genellikle düşer. Diyelim ki bir toplumda erkeklerin matematikte daha iyi olduğu inancı var. Öğretmenlerin matematik sınavlarından önce bu efsaneye dikkat etmeleri yeterlidir ve bazı kızlar endişelenecek ve sonuç olarak erkeklerden daha kötü performans göstereceklerdir. Sadece erkeklerin yanında oturmak bile onların notlarının düşmesine sebep olabilir. Chimamanda Ngozi Adichie sorunu şu şekilde özetlemiş. Tek bir hikaye klişeler yaratır. Ve klişelerle ilgili sorun doğru olmamaları değil, eksik olmalarıdır. Tek bir hikayeyi tam bir hikaye haline getirirler. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Günümüzün çeşitlilik içeren dünyasında bazı stereotipler hala kullanışlı mı sizce? Eğer evet ise neden? Değilse onlardan nasıl kurtulabiliriz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ve sizce gerçekten bu videoda sunulan klişelerden bazıları doğru mu?
Eğer bu videoyu beğendiysen ve daha fazla video yapmamı istiyorsan kanala abone olmayı ve destek vermeyi unutma.